Herkese merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 7. sınıf Fen Bilimleri kitabı sayfa 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102 ve 103'ü işleyeceğiz. Konumuz karışımlar. Yukarıda gördüğünüz görsellerden hangileri tek bir madde gibi görünüyor? 4 ve 5. görsel tek bir madde gibi görünüyor. Günlük yaşantınızda kullandığınız veya tükettiğiniz bu maddelerin daha önce öğrendiğiniz element ve bileşiklerden farklı özellikleri var mıdır? Aynı cins maddelerin atomları aynı, farklı cins maddelerin atomları ise birbirinden farklıdır. Elementlerin türü değiştikçe içerdiği atomların büyüklükleri de değişir. Bu yüzden farklı atomlar olduğunu söyleyebiliriz. Yukarıdaki görsellerde homojen karışımlara örnekler verilmiştir. Homojen karışımlara başka ne örnekler verilebilir? Sirke, çelik, kolonya, deniz suyu, lehim, gazoz, petrol ürünleri, maden suyu, amalgam, tunç, bilezik, kola, tentürdiyot, pirinç, soda ve şekerli su. Heterojen karışımlara başka ne örnekler verilebilir? Tuz artı pul biber, mercimek çorbası, beton harcı, beton, salata, yemekler, kek, ekmek, peynir, hamur, pizza, ayakkabı boyası, mermer, granit, sünger taşı, ham petrol, mürekkep, köpük, süt, kan, çamur, sis, is, duman, bulut, buhar, toz, reçel, meyve suları, ilaç şurupları, toprak, Türk kahvesi ve lav. Homojen ve heterojen karışımlara internet, ders kitabı ve ansiklopedi gibi kaynaklardan örnekler bulalım. Homojen karışımlar sirke, çelik, kolonya, deniz suyu, lehim, gazoz, petrol ürünleri, maden suyu, amalgam, tunç, bilezik, kola, tentürdiyot, pirinç, soda, şekerli su. Heterojen karışımlar tuz ve pul biber, mercimek çorbası, beton harcı, beton, salata, yemekler, ekmek, peynir, kek, hamur, pizza, ayakkabı boyası, mermer, granit, sünger taşı, ham petrol, mürekkep, köpük, süt, kan, çamur, sis, duman, bulut, buhar, toz, reçel, meyve suyu, ilaçlar, toprak, Türk kahvesi ve lav. Çözünme nasıl gerçekleşiyor? Dereceli silindir içerisine 100 milim su koyup bu suyu beherglasa boşaltalım. Aynı işlemi diğer beherglas için de yapalım. 2 gram kadar tuzu ve şekeri ayrı ayrı tartarak beherglaslar içerisinde ayrı ayrı dökelim ve bunların çözünmelerini sağlayalım.
Tuz ve su çözeltilerinde çözücü ve çözünen maddeler nelerdir? Çözücü su, çözünen ise tuzdur. Şeker ve su çözeltilerinde çözücü ve çözünen maddeler nelerdir? Çözücü sudur, çözünen de şekerdir. Sularda bulunan tuz ve şeker ne kadar küçük parçalara ayrılır? Tuz ve şeker saf maddelerdir. En küçük yapıları yine kendileridir. Suda kaybolur ve karışım şeklini alırlar. Çayınıza şeker attığınızda şekerin çay içerisinde çözünme hızını arttırmak için ne yapıyorsunuz? Küp şeker ile toz şekerin çözünme hızı arasında nasıl bir fark vardır? Çay sıcak olduğunda veya çayı karıştırdığınızda şeker daha hızlı mı çözülüyor? Kaşıkla karıştırıyoruz. Küp şeker daha geç çözülür. Çay sıcak olduğunda ve karıştırdığım zaman daha çabuk çözülüyor. Hangi etkenler çözünme olayını etkiler? Su sıcaklığı ve karıştırma çözünme olayını etkiler. Bu etkenler sonucu da hızlandırır. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.